Engeller var. Yaklaşık 20 tane doğal engel var. Artı
Bildiğiniz gibi tarihi binlerce yıl öncesine giden ve son zamanlarda Afyonkarahisar'da çok büyük sıçrama yaptığımız, turizm destinasyonu haline belediyemizin destekleriyle getirdiğimiz ve son zamanlarda turistlerin çok büyük ilgi odağı olan Frigya döneminden, hatta Hititlerden itibaren kadim medeniyetlere ev sahipliği yapmış Ayazini bölgesindeyiz. Özellikle geçenlerde yaptığımız enduro at yarışları, ondan önce dayanıklılıkla işte ilgili at yarışları organizasyonları, şimdi bu hafta Frig Ultra Maratonu, işte bu hafta şimdi bizim heyecanla beklediğimiz enduro motor yarışları ve ATV yarışları olacak ve konserlerle tekrardan Ayazini bölgesinde tarihi bir organizasyona ev sahipliği yapacağız. Tüm spor severleri, tüm tarih meraklılarını, spor meraklılarını biz Ayazini'ne, Afyonkarahisar'a bekliyoruz.
Bizim eve bak. Kolay gelsin.
Kendini çek. Abi yavaş. Bir saniye abi.
Ha. Tamam tamam. Muhtarlığım oradan dön.